Selam Efelerler, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte çok ilginç bir şey yapacağım. Bu arada uzun zamandır video atmıyorum. Ve ne ilginç şeyi başlıktan anlayacaksınız. Bugün bir seriye başlıyorum. Serinin adını bulamadım ama başlıkta koyacağım. Düşüneceğim yani oralarda. Bir şeyleri karıştırıp yiyeceğiz şimdi. Ee, bayram şekerimiz burada. Neymiş? Markası Elvan Tofix. Ama sütlü bayram şekeri. Onunla hardalı. Oy, reklam olmasın. Reklam yapıyordum. Burada sadece bir adet cips ve çikolata sosu. Bunu alacağım, cipsin üstüne dökeceğim. Ve ondan sonra yiyeceğim. Acaba tadı nasıl olacak? Hadi videoya geçelim. Şöyle yuvarlak açılsın, yuvarlak efekt. Pişt, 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 pişt. Hop. Şimdi ise alıyorum hardalı. Cipsi çıkartalım. Bayram şekerini açıyorum. Ve bu tabağa koyuyorum. Maksat bu beyaz masaya dökülmesin. Şu an kadraj dışında ama. Ve alıyorum. İlk ucuna döküyorum. Çok korkuyorum. Şöyle göstereyim. Heh, geldi. İşte sıçrıyor. Heh. Deniyorum. Haydi bismillah. Abo, yere dökülmedi. Ayağıma dökülmüştü. Görüyorsunuz, evet, şu an dökülüyor. <coughs> Evet, iğrençti. Kesinlikle bunu yapmanızı tavsiye etmem. Ö. Şimdi ise bu bayram şekerini yiyeceğim. Buna şey dökülmemiş, hardal. Ayağıma hardal dökülmüş. Hmm. Tadı çok güzel. Şimdi ise ikinci denememiz çikolata sosu ve cips. Görüyorsunuz. Oo.
Hatta bu bir video seri olmasın. Öylesine yapayım. Gelecek sefer daha fazla yaparım. Şu an çikolatamı döktüm ve yiyorum. Bunda bir değişiklik yok. Evet arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve ayrıca kanalıma abone değilseniz tam abone ol butonundan abone olmayı unutmayın. Bu video böyle bitti. Lütfen like atın, bakın o kadar midem bulandı. Lütfen like atın. Ve hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, oldum valla bella.